Mıydı? Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ah. Bak böyle oldum. Ah. Arkadaşlar burada canım çok acıdı. Ah. Neyse. Bugün sizlerle beraber bahçede Belinay'ın yanındayız. Tabii onun yüzünü göremeyeceksiniz. Çünkü kapatmamı istiyorum.
Tamam, görsünler, kapatma.
Peki. Bundan önceki denemelerde yüzünü kapatmamı istedi. Kapatmayacağım ama istemiyormuş. Burada yüzüm videoda ne kadar pürüzsüz baksana.
Evet.
Ay keşke gerçekte de böyle olsa. Arkadaşlar siz çok şanslısınız. Yani şanslı olanlara diyorum. Egzaması olmayanlar çok şanslı. Şu kuru dudak sorunum var ya beni öldürüyor.
Benim dudaklarım da çok kuru. Bazen.
Arkadaşlar bu arada haberlere çıktı. Kış kurak geçebilirmiş. O derece sıcak. Şu an hava az da olsa serinledi diye çıktık. O da zar zor.
Size bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Arkadaşlara da söyle.
Ben robot ben hiç olmayacağım. Robot olmayacağım.
Tamam. <laughs> Robot oyununda robot olmayacakmış arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi sırayla bizim büyük bir sırrımız var, onu söylemeyeceğim.
Maalesef.
Söylemem söylemem.
Oha Ecrin, bak ne buldum. Bunu bana verdiğin şey.
Oh no. O gün senin cebinde kalmış hepsi, biliyor musun?
O ne? Bakayım.
Mahvolmuş.
He?
Resim çizelim mi?
O ne?
Resim defterim. Ha.
Resim defterine gerek yok.
Evet hariç her şey çizelim.
Bu ne? Bunun adı ne?
Ama oturacak yer yok. Bahçeyi tanıtalım önce.
Belki ne? Bence hiç tanıtmam çünkü bu kirliliği görmek istemezler yani.
Bu ne?
Arkadaşlar.
Bunun adı ne?
Ohtopot.
Ahtapot.
O topu.
Arkadaşlar gezince bahçeyi iyice tanıyacaksın. Burada yakınca güzelleşecek bu bahçe. Merak etmeyin. Gel arka taraftan başlayacağız.
Bekliyorum.
Bırak şunu.
O sırada da ben süpüreyim. Aa, ne yapıyorsun?
Hayır gel sen de geleceksin.
Aa.
Bırak.
Bari bırak da süpürsün.
Gel. Şimdi arkadaşlar arka bahçeden başlayacağız. Burası bizim arka bahçemiz. Gidiyorum. Kendimi size tamamen tanıtmadan kanal açmak çok garip oldu. Her videoda anlatasım geliyor ama videonun başlığı uzun oluyor bu sefer. O yüzden yapmıyorum. Şimdi sizleri tanıtmaya başlayayım. Burası bizim emektar arka bahçemiz. <laughs> Ay şimdi bizim gri kedi oradadır. Pis, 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 pis. Gel. Geliyor. Oha.
Nasıl girdi oraya?
Ama bak bu bizim pandemiz.
Tamam.
Tamam sessiz ol. Pis, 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 pis. Ya niye gittin? Neyse tamam. Sıraç gelme gelme. Burayı çekip geleceğiz biz. Kedi korktu korktu. Çık. Belinay hadi gel.
Arkadaşlar burası bizim arka bahçemiz. Şurada size göstereyim. Şurada bir tane Van kedisi var. Van kedisi bir tek bana özeldir. Burada da olabilir. Bir tane Van kedisi var. Normalde Van kedilerin gözü biri yeşil biri mavi olur. Bizimki biri kahverengi biri mavi. Böyle garip bu. Yavrusuysa Van kedisine hafif benzerliği, benekleri bile beyaz değil yani. Direkt gıpgri bir kedicik. Biraz siyahlıklar var aralarda.
Bu Bodrum'un arka bahçesi.
Bodrum'un <laughs> arka bahçesi. Burası da bizim dağınık arka bahçemiz. Arka bahçeyi bir tek ev sahibi kullanıyor. Çünkü ev sahibinin giriş katı burada. Bakın. <laughs> Şu siyah kapı var ya, dur. Şu siyah kapı var ya, o da Benayların evine açılıyor. Benayların evine oradan da gidiliyor ama biz genellikle diğer tarafı kullanıyoruz.
Bu ne?
Bırak onu. Buralarda böyle kötü bir bahçemiz var. Ama annemlere söyledik, burası yakında çok güzel olacak ve bana özel şeyim de olacak. Bölmem de olacak. Bu arada arkadaşlar çok üzülüyorum ve sizden çok çok özür diliyorum.
Anne bu ya.
Annem bana telefonu yasakladı ama telefonsuz da hayatım güzel. Tek sorunum video çekemiyorum, yani size video atamıyorum. Bir kerelik aldım şimdilik. O zaman şu an annem evde değil zaten. O yüzden aldım. Şimdi size bahçemizin ön tarafını tanıtalım. Burada arkadaşlar.
Getirsene kamerayı.
Hayır.
<laughs> Şöyle.
Gerçek. Burada bizim çiçeklerimiz var. Bakın ne kadar büyük. Ne kadar fazla. Bitmiyor. Bitmek bilmiyor. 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 Bilmiyor ve bitiyor. Şu şekilde uzaktan göstermemiz gerekirse şöyle yan tutayım hatta. Böyle. <laughs> Şu lastikleri görüyorsunuz. Diğerleri çiçeklerinden dolayı gözükmüyor. Bakın şurada bir tane daha lastik var. Şurada da bir tane var. O hiç gözükmüyor neredeyse.
Ecrin tozlanmak istemiyorsan çekilmeli.
Azıcık gözüküyor. Sen çekilmesin bence. Burada en çok gözüken şeyimiz var. Ben bunu eskiden diyorum ki böyle gitmişler çiçeği mora boyamışlar. Bunun doğal rengi oymuş. Sonradan bunu öğrenmiştim. İşte böyle bunlardan birkaç tane var. Bir tane de şurada var. Bunu görürsünüz. Burada benim topum var. Onun aynısı Sıraç'ta da var. Burada kapımız.
Onun annesidir.
Şu aynayı bir türlü kaldıracağız dediler, kaldırmadılar. O emekler aynamız ama kendimize bakıyoruz yani. Aa, bakın bakın ecrinler gittikçe çoğalıyor, görüyor musunuz? <gasps> Aa, bir sürü ecrin oldu burada. Burada. Burada, burada, burada. Böyle artıyor arkadaşlar ecrinlerimiz. Ağaçlar.
<laughs> Burada da turp ağacımız var arkadaşlar. Turp demişim, turp ne ya? İncir. Turp ağacı mı olur? Turp yerde yetişiyor. İncir ağacımız var. Yazın biz bu incirlerden yemiştik. Sütü çıkıyordu hatta. Ama sütünü ben yıkayınca geçmiyor biliyor musunuz? Yapış yapış ediyor elinizi. Burada arı kovanımız var. Kış gel. Bu arada yakından durabiliyorum, korkmuyorum. Çıktı arı üzerimden geçti ya. Bakın orada biri poposunu göstermiş bekliyor. <laughs> Neyse. Burada bizim taşların içerisinde arı kovanımız vardı. Yazın sürekli gelip gidiyorlardı. Ama şimdi kış geldiği için taşımıyorlar. Ballarını alıp gidiyorlar. Hatta bir keresinde eşek arısını gördük. Eşek arısı değil pardon. Kraliçe arıyı gördük. Bu arada gerçekten gördük ama bir kerecik gördük.
Gerçek kraliçe
Ama emin de değilim ama şu kadar filan kuyruğu vardı. Ama öyle komik gözüküyordu ki kendisi kadar iğnesi var.
İğnesi.
Kuyruk ne ya? Bu aralar ben biraz delirmeye başladım. Video çekmeye çekmeye konuşmayı unuttum arkadaşlar. Neyse. Şimdi buraya tanıttık. Şurada da yine burada Benal'in katına çıkıyor. Burada bizim balkonumuz, evimiz. Ve burada da bizim depomuz var. Babam buraya şifre koymuş. Ben bunu asla çözemedim. Asla yani çok zor, karıştırıcı bir şey. Açılmıyor. Bunlarla da açmayı denedik şöyle. Bir sürü malzemelerimiz vardı. Açmayı denedik ama olmadı. Burada babamın tahtadan yaptığı şeyler var. Böyle bir bahçemiz bulunuyor. Bir gün de oda turumu yapacağım. Bir gün ev turu. Saat hemen bakalım. 4'ü 8 geçiyor.
Benim çıkma gelmesini şey saat var.
Oh ne güzel. Bu arada bu videoyu Berin izlerse biteriz biz. Neyse izletmeyeceğim, o yüzden diyorum. Sakın Berin'e bu videoyu izletme, tamam?
Telefon sende olduğu için nasıl izleteyim?
Hayır. Sen tabletten ya da annenizin telefonundan. Çünkü şimdi bir şey diyeceğim. İzletmeyeceğime söz ver.
Söz veriyorum ama kendisi kanalına bakarsa.
Neyse söylemeyeyim o zaman. Berincim, eğer bu videoyu izlersen sırrımı asla öğrenemeyeceksin. Bena'yla bizim sırrımızı daha doğrusu.
Neymiş o, ben neden bilmiyorum.
<clears throat> Bak bir. Anladın?
Hayır.
Arkadaşlar anladı. Birincim bu sıra asla öğrenemeyeceksin. Arkadaşlar bir an öyle bir konuştum ki sanki bu video bir tek ona geliyormuş gibi.
Ama
Allah biraz Allah yarabbim şefaatullah. Şefaatullah demiyordu ama söyleyemiyorum. Neyse arkadaşlar benim tekerlekli çubukusumu alalım. Çubukusum bakın. Tekerlekli çubukusum. Bunu babam bana önceden tekerlekle yapmıştı. Ben hep böyle bir şey istiyordum. En sonunda durun size tamamen göstereceğim. Şunu yaptı. Çubukusumu. Şöyle bir şey. Tekerleği var. Burada Ecrin'im sonsuzluk Ali'm yazıyor. Ali benim en sevdiğim kuzenimdi de.
en sevdiğim
Hayır o benim kuzenim. Sen benim ımsın. Tamam. Ali benim kuzenim. Var ya hani buraya gelmişti. Hello Neighbor oynamıştık.
kim?
Nasıl desem. Hani buraya gelmişti ya Hello Neighbor oynamıştık. Hatta kağıtlarla top top yapıp atıyorduk. Kuzenim o benim.
Kim?
Ha hatırladım. Hani o gün bir tane küçük arkadaş vardı ya. Senin yaşında. Halıda oturmuştunuz. Hatta orada iki tane erkek çocuk vardı.
Ali kim?
Ali onlardan biri, biri de Efe.
Evet.
Evet. Ben sonra Ali de benim kuzenim işte.
Ali kim?
İkisi de kuzenim.
Ali kim? Ali kim ama?
İkisi de kuzenim.
Ha.
Tamam. Sonra ben onların videolarını çeker sana gösteririm. Arkadaşlar tekerlekli çubukusumu hayvan gibi gezdiriyorum. Gerçekten de süpürüyor Belinay. <laughs>
Ben süpürge gidelim.
Biz de tekerlekli çubukusumuzu bırakalım. O zaman biz de bir şeyler yapalım. Bıraktım düşüyor, düşüyor, düşüyor. Of düştü, tutamadım. Biz de mi süpürürsek acaba süpürü? Süpürü süpürü. Süpürge yok ki süpürüküm. Süpürüküm yok. Ben neyle süpüreceğim? Arkadaşlar. Arkadaşlar neyle süpüreceğim ben? Ben bitirmeden benim başlamam. Aha buldum. Emektar süpürgemizi. Süpürgemizi de süpüreceğiz. Ben de geldim Belinoy. Ben de süpüreceğim. Beni ne ben de süpüreceğim. Ah. <laughs> Bu güzel süpürülüyor. Bununla kendine çekebiliyorsun sadece ya.
Ay! Üstüme bir şey kondu Ecrin.
Arı olabilir, başka sinek olabilir.
Sinek değil bu.
Bu bak.
Sinekmiş.
<laughs> Bir an ben de konmadan önce içimden geçirdim, inşallah kötü bir şey değildir diye ama hareket etmedim senin görmen için. Atacağım ben böyle. Hiya hop hiya.
O tarafa atsan sevinirim.
Ama bununla güzel süpürünüyor ki haksızlık yok. Yok bir şey. <laughs> Arkadaşlar biraz fazla şımardık. Lo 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 Sıraç ne yapıyorsun? Bek.
Ege süpürebilir.
Harikasın canım. Süpür sen. <laughs> Arkadaşlar Sıraç'la beraber inşaat yapacağız. O da yeni kapıyı açmayı denediğimiz malzemeleri de alıp Sıraç'ın yanına gidiyorum. Arkadaşlar Sıraç yokken söyleyeyim, Sıraç benim aşk kokuşkom. Diyor, geliyor diye bana, geliyor bana diyor ki ben seni seviyorum. Orada oynuyor ya. <laughs> Ama benden bayağı küçük. Ben 5. sınıfım, o daha ana sınıfına bile gitmiyor. O derece. <laughs> Neyse. Sıraç geliyorum, inşaat yapalım mı beraber? Sıraç gel, inşaat yapalım bak. Gel burada yapalım.
Zaten inşaat yapıyor.
Burası düz ya, burada yapmak daha güzel olur. Hatta burada yapalım arkadaşlar, da koyarız.
Hem o da ama o da hem ayakta kalıyor hem de o da eğleniyor.
Ne yapıyoruz?
O da ayakta kalıyor.
Bir de ne?
Ayakta kalıyor.
Olsun gel hadi. Hem buradan Nuran geçerse onları devirir.
He?
Nuran buradan geçerse onları deviririm.
Ne diyecek o?
Diğeri gitmeyecek. Eğer oraya gelirse devirir onu. Koy buraya. Hadi bir şeyler yapalım. <laughs> Bana bu lazım. Aman dikkatli ol ya. Ben öncelikle şu karemizi.
Şimdi havuz istasyonuna başlıyoruz. Şimdi.
Tamam. Havuza şemsiye yapıyorum ben. Tamam.
Tamam. Şimdi böyle arkasına bildiğiniz gibi
Al. Öncelikle şöyle çukurumuzu büyütelim.
Kikara içinizde bir tane havuz var.
Şöyle şöyle büyütelim.
Onun ağın içinden yapacağım. O Kikara kedinin olduğu havuz.
Sıraç biraz bu tarafa gel.
Şimdi
Sıraç da gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar şunu şöyle büyütelim.
bakın ama
<laughs> Sıraç yapma öyle bir şey. Senden küçükler bu videoyu izlerse korkar. Arkadaşlar. Çekmiyor.
bunu nasıl koyacağız?
Girmiyor. <gasps>
Ananı.
Siz de gelin abi.
Çekiç bile olmasa o kadar acıtıyor ki çekiç bile bu kadar acıtmıyordu ya. Havuz inşaatı yapıyoruz.
Çok iyi.
Şunu çek Sıraç, gözükmüyor.
Saçımı düzeltiyorum kamerada.
Dur.
15 dakikadır bunu mu çekiyorsun?
Aa bırak abi, ne haber?
Bak abi.
Beni temizlikçi yaptılar.
Arkadaşlar part 2 gelecek. Görüşmek üzere.